Merhaba arkadaşlar. Yine bir videomuzda birlikteyiz. Bugün size harika, tam zamanı olan pirinçli pırasa yapmak istiyorum. Ee, bunun için ben bütün malzemelerimi hazırladım. Domates salçalarımı, baharatlarımı, yağımı. İlk işlem olarak bir bardak pirinç kullanıyorum e, içine. Ama ben size yemeğime başlamadan önce küçük bir her zaman yaptığım, e, bu tabii ki pirinçte nişasta olduğu için e, beyaz olacak. Onu ne yapıyoruz? Ben size göstermek istedim. Gerçekten çok sağlıklı bir su oluyor çiçeğimiz için. Onu paylaşmak istedim. Pirincimizi güzelce yıkıyoruz. Ondan sonra biraz bekletiyoruz böyle. İyice nişastasını salsın. Ondan sonra şöyle çiçeğim çok güzel. Gerçekten orkideleri çok seviyorum. Çiçeğimin içine altı ayda bir uygularsanız gerçekten mineral olarak, vitamin olarak e, pirinç suyu çok sağlıklı. O yüzden çiçeğinize çok sağlık getirecek ve daha canlı parlak olacak. Çünkü çiçeklerimizin de e, buna ihtiyacı var. O yüzden şimdi ne yapıyoruz? Şöyle görebilirsiniz orkidemi. E, çok canlı ve parlak. Ben dört beş ayda bir e, böyle pirinçli yemeklerde, pirinç pilavlarında suyunu atmıyorum. Böyle koyuyorum ve orkidelerime döküyorum. Orkide fazla su isteyen bir bitki değil. Ama dediğim gibi pirinç suyunda mineral yönünden çok zengin olduğu için, vitamin olarak da katkıya ihtiyacı olduğu için ben kesinlikle pirinç suyunu tavsiye ediyorum. Bahçe çiçeklerinize de kullanabilirsiniz. Ama ben orkidede ekstra kullanıyorum. Gerçekten harika oluyor. Tavsiye ediyorum. Yani şöyle sizinle küçük bir bilgi paylaşmak istedim. Ee, dediğim gibi pirinç suyunuzu da değerlendirebilirsiniz. Şimdi pirincimizin suyunu alalım. Diğer çiçeklerime de kullanacağım. Şimdi pirincimizi yıkadık. Hemen ne yapıyoruz? Hemen soğanımızı doğramaya başlıyoruz. Evet. Gerçekten bu pirinç suyu bitkilere çok iyi geliyor. Hemen şöyle bir kafa soğanımızı pırasa yemeğimiz için hazırlıyorum. Biraz büyük doğrayabilirsiniz. Hiç problem değil.
Şöyle bir tane soğanımızı hemen tenceremize ilave edeceğiz. Daha sonra pırasalarımızı da doğrayacağız. Onları da ilave edip bir güzel önce biraz kavuracağız. Daha sonra diğer işlemleri zaten hep birlikte yapacağız. Şöyle çok küçük olmasın. Şöyle soğanlarımızı hazırladık. Hemen ne yapıyoruz? Tenceremize yolluyoruz. Şimdi pırasalarımızı doğrayalım. Şöyle yakından göstereyim. Böyle ortadan bir tane kesiyorum ben. Daha sonra doğramaya başlıyorum. Bütün pırasalarımı böyle keseceğim. Onları da tencereye alacağım. Daha sonra bir bardak çay bardağı sıvı yağımı hazırladım. Ben bir kaşık da tereyağı da kullanıyorum. Lezzet, lezzet açısından daha güzel oluyor gerçekten. Şöyle pırasalarımızı da alalım. Hepsini doğrayalım. Tenceremize alalım. Böyle pırasalarımızı küçültelim. Hatta bir tane havuç isteyen kullanabilir. İstemiyorsanız sade de yapabilirsiniz. Ama ben bir tane havuç da kullanıyorum. Onu da şöyle küçük yapalım. Onu da küçük küçük keselim. Pırasamıza ilave edelim. Ondan sonra ocağa koyalım. Havucumu da doğradım. Şimdi hemen ocağıma alıyorum. Şurada hazırlamış olduğum bir bardak sıvı yağını döküyorum. Birazdan altı kızdıktan sonra şöyle bir kaşık şurada tereyağını hazırladım. Onu da içine koyuyorum. Tereyağı daha lezzet veriyor. O yüzden tereyağını tercih ediyorum. Bunu bir güzel şimdi böyle beş on dakika kavuruyoruz. Kavurduktan sonra diğer malzemelerini koyacağım. Kimyonunu, karabiberini. Hepsini ilave edeceğim. Ondan sonra pirincini koyup, suyunu koyup pirincini koyacağım. Demlenmeye bırakacağız.
Ve güzelce ne bir on dakika kadar kavurduk. Bütün malzemesini, soğanı hepsi içinde. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen baharatlarını ekliyorum. Bir şeker kaşığı karabiber, bir şeker kaşığı kimyon, toz biber, o da aynı şekilde şeker kaşığı ilave ediyoruz. Ee, benim burada hazırladığım domates sosum var. Kendim hazırlamıştım. Onu da ilave ediyorum. Daha sonra burada hazırladığım domates salçası ve biber salçası var. Birer çorba kaşığı. Onu da ilave ettim. Hepsini şöyle güzelce ne tahta kaşıkla yapmasını tercih ediyorum. Ee, böyle güzelce bir 1 iki dakika salçamız pişip şöyle koyulaşana kadar kavuralım. Hepsi birbirine özleşsin. Harika bir kış yemeği. Pırasayı çok seviyoruz. Hem sulu yemek olarak hem vitamin açısından çok zengin bir e, sebzemiz, kış sebzemiz. Şimdi bütün malzememizi karıştırdık. En son olarak bir çorba kaşığı tuzumuzu ilave ediyorum. Ve ne yapıyoruz? Son olarak suyunu ilave ediyoruz. Ee, o size kalmış. Ee, daha koyu lapa seviyorsanız biraz daha suyunu az kullanabilirsiniz. Biraz daha sulu. Zaten zamanla bir saat iki saat sonra durunca çekiyor suyunu. O yüzden suyunu biraz bol kullanabilirsiniz bence. Ben de bol kullanıyorum. Hemen şöyle bir buçuk litre falan suyumu ilave ettim. Hatta ben biraz daha ilave edeceğim. Bir buçuğu geçecek herhalde. Şöyle. Bence yeterlidir. Yani tam ideal. Hemen hemen bir buçuk iki litreye yakın su kullandım. iki litreye hemen hemen olmuştur. Şimdi ne yapıyoruz? Kaynamaya başlayacak. Onu bekliyoruz. Kaynadıktan sonra bir bardak pirincimizi ilave edeceğiz. Ocağımızın altını kısacağız. Kısık ateşte böyle on dakika on beş dakika pişecek, demlenecek. Ondan sonra servisini yapacağız. Şimdi kaynamasını bekleyelim. Evet. Yemeğimizin suyu kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi hemen şimdi ne yapıyoruz? Pirincimizi ilave ediyoruz. Bir bardak.
Şimdi koyduktan sonra altını kısıyoruz. üç dört ayara getirebilirsiniz. Kapağını kapatıyoruz. Bir on on beş dakika demlenerek pişiyor. Ondan sonra servisini yapıyoruz. Pirinçli pırasamız hazır bile. Şöyle. Şimdi bir ben hemen koymuyorum. Biraz kendisi soluklansın yemek. Bir beş dakika sonra servisini yapıyorum. Hemen tabağıma alıyorum. Ve bugünkü videomuz böyle. Hemen sunuma geçelim. Hemen servis tabağına alalım. Şöyle. Pirinçli pırasamız hazır. Ben pul biberi de seviyorum. Şöyle üzerine pul biberi de gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, pirinçli pırasamız hazır. Gördüğünüz gibi bugünkü videomuzda da böyle yemek yaptık. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyoruz. Yorum yapmayı da unutmuyoruz. Abone olursanız da sevinirim. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yarın görüşürüz.